Ayak kubbesinin sağlığı bizim bütün vücudumuz için önemli olduğu için gerek ankilozan spondilit hastalarında gerekse de genel olaraktan da fonksiyonel olaraktan sakroiliak eklemde problemi olanlar, postür bozukluğu olanlar için ayak kubbesinin sağlığı çok değerli bir öneme sahip olduğu için onunla ilgili her türlü problemin çözümü aslında diğer hastalığın altyapısındaki birikmiş o çözümlerin e, yani ortadan kalkmasına neden olacak. Onun için de bu, bu videoda size o eklemde topuğumuzu oluşturan kalkaneus kemiğimiz, onun üstündeki bulunan talus kemiğimiz ve bunların arasındaki eklemin mobilize edilmesi gerekmektedir. Çünkü bu eklemdeki her türlü blokaj, gerekse öne kayma, gerekse arkaya doğru kaymada bu ayak kubbesinin stabilitesinde, ayak kubbesinin e, yani işlevselliğinde problem yaşanacağı için çökmeler yaşanabilir veyahut da her türlü gerginlikler bu bölgede yaşanabilmektedir. Ondan dolayı da bu bölgeye yönelik yapılacak olan işlemlerin başında kişi elbette ki bir profesyonel bir sağlık ekibi tarafından da değerlendirilebileceği gibi ev ortamında bile eğer yüzüstü yataraktan diz fleksiyon pozisyona getirdikten sonra ayak ayağımızı gerek topuktan gerekse de ayağın kendisinden kavrandıktan sonra hafif germeyle birlikte bir mobilize etme uygulaması, yani sağa veya sola veyahut da bir rotasyon şeklinde eklem çevresindeki hafif bir oynatma dahi o bölgedeki blokajın çok rahatlıkla ortadan kalkmasına yardımcı olabilmektedir. Bu şekildeki basit bir mantar çekme tekniği tabir edeceğimiz bir teknikle nedir? Aslında bu subtalar eklemimizin rahatlamasına, aynı zamanda da ayak kubbemizin destekleyen yapıların da nedir? Doğru işlevselliğiyle birlikte kubbenin korunmasına yardımcı olacaktır. Bu şekilde yani her günün sonunda, çünkü eğer kişi düzgün adım paternine sahip değilse, yani düzgün yürüyemiyorsa ve yürürken adım atmıyor da bacakların üstüne çöküyor ise o zaman o ayak bileğindeki o talus veyahut da kalkaneus dediğimiz topukla üstündeki kemiğin arasındaki eklemlerde daralma yaşanabilmektedir. Onun için gün sonunda bir kerelik böyle bir uygulama aslında günün o ayak üstündeki yorgunluğunu ve ayak kubbesinin üstündeki o yükün ortadan kalkmasına yardımcı olacaktır.